Selam çocuklar. Deniz'le akülü arabamıza atladık ve babaanneye gidiyoruz. Deniz, inşallah şarjımız bitmez. Yolda kalırsak ne olacak?
Ne?
Yolda kalırsak?
Zaten hemen gideyim.
Hadi bakalım.
Neyse sağlı bir tek.
Hadi bakalım, hızlıca git. Deniz çok hızlısın. Devam et, geliyorum anneciğim. Devam et, hadi bakalım. Aferin oğluma. Çok az kaldı yolumuz. Geldik sayılır. Önüne bak.